Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Roblox yapmayacağız, Roblox gibi oyun oynayacağız arkadaşlar. Roblox oynayacağım. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım? Brookhaven oynayacağım arkadaşlar. Aynı oyunu. Brookhaven çok güzel bir oyun çünkü. Her oyun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Brookhaven'da biraz bakalım. Ne yapalım da ne yapalım? Play play. Play. Evet, böyle olacağım ben. Hemen buradan adımızı değiştirelim. Arkadaşlar adımız ne olsun? Deren. Deren. Yo, YouTuber. YouTuber olsun o zaman. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim şimdi hapishanenin oraya. Hapishanenin bir dakika kelepçeyi alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar video bitiyor. Hapishanede video bitti. Bay bay.